Herkese merhabalar arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bunun üzere bir önceki bölümde sizlerle birlikte Eyyubiler, Şirvan, Deşti Kıpçak gibi birçok devlete savaş açtıktan sonra bölümümüzü noktalamıştık arkadaşlar. Ve onların sayesinde diplomasimizde bayağı bir gelişmeler olmuştu biliyorsunuz ki. dört milyon beş yüz kırk altı binlik bir nüfusumuz varken iki yüz yirmi yedi binlik ise bir ekonomimiz varken şekillen de Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun nereden baksanız çok az bir yol kaldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Belki bu bölüm, belki de bundan sonraki bölüm artık yavaş yavaş Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu kuracağız arkadaşlar. Ve bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte on bin abone doğru gidiyoruz. on bin abonede güzel bir çekiliş yapacağım, haberiniz olsun. Bildirimleri açarak da anından haberdar olabilirsiniz. Şimdi ben siz sıkılmayın diye ben buralara hep askerlerimizi hazır konuma getirdim arkadaşlar. Tüm askerlerimi çektikten sonra Deşti Kıpçak'a son bir kez daha darbeyi vuracağız ve buradaki tüm topraklarını ele geçirmeye çalışacağız inşallah. Hemen bir turumuzu geçiyorum. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki saat on altı sıfır sıfırda attığım Türkiye İç Savaş senaryosu bizim se-, seriler bittiğinde paylaşılacak. Haberiniz olsun. Yani soran arkadaşlar var. Bittiğinde sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi askerlerimizi hemen Anadolu Selçuk civarında Deşti Kıpçak'ın sınırına çekiyorum. Şimdi Deşti Kıpçak'ın ekonomisine bakalım mı? yüz elli beş binlik bir ekonomisi varken üç milyon yüz kırk dört binlik ise bir nüfusun olduğunu görüyorsunuz. Göçebeyle yönetiliyorlar. Yani göçebenin yönetilmesi bizim için açımızdan bayağı iyi hatta. Çünkü göçebe biliyorsunuz ki orayı terk etmek zorunda kalıyorlar mecburen. Eğer bir devleti göçebede oynarsanız görürsünüz zaten. Direkt obanızı taşıyorsunuz arkadaşlar. E, bin dört yüz kırk yılında Amerika kıtasını seçerseniz büyük ihtimal taşıyacaksınızdır. Şimdi hızlı bir şekilde hemen savaşımızı açacağım. Bir, bir kısım yerler boş kalabilir ama zaten oralardan bana fazla bir asker gelmeyecektir diye düşünerek buralarda hemen askerlerimi ilerleyeceğim. Buralar çünkü bize lazım ya. Büyük Selçuklu İmparatorluğu için buralar kesin lazım bize. Bu arada bu serinin izlenmelerine baktım. Gerçekten arkadaşlar şaşırtıcı bir seviyede sevdiğinizi gördüm. Hele hele sabah daha çok izliyorsunuz. Gerçekten teşekkür ediyorum destekleriniz için. Ee, buradan hemen ilerleyeceğim. Şöyle Sarab'ı falan alalım. Şirvan'a bu arada çok sinir oldum abi. Çok dağınık toprakları var. Adam bin iki yüz yılının sömürge devletini yapıyor ya. Moğollara da bu arada son bir kez daha darbemizi vuracağız. Merak etmeyin. Moğollara şöyle Ertuğrul Gazi'nin damgasıyla şöyle bir gidelim değil mi? Evet, buraları topluyorum. Deşti Kıpçak'ın bize karşı yapabileceği hiçbir hareket yok bence. Çünkü diğer devletlerle zaten savaşta. Onların da çıkarları için bizim bunu yıkmamız gerekiyor. Evet, şu an için başkente aldık. Orada bir tane kaleyi aldık. Pardon, başkent demişim. Kaleyi el-, elimize geçirdiğimize göre şuradan Kırım taraflarından da ilerleyebilirim açıkçası. yedi bin yüz doksanı da şuradan ilerleteceğim. Tamam, şimdi gelelim buraya. Hemen şu Siirt'i alalım. iki bin yüz doksan birde buraya. Ee, aşağı taraf zaten çorak arazi olduğu için buralarda gelişeceğiz ma-, mecburen. iki yüz yirmi yedi askerle şöyle ilerletelim. Tamam, burada işimiz bitti abicim. Oğlum adam karşılık vermiyor lan. Benim eğer Kuruluş Osman senaryomu izleyen varsa, kendi yaptığımız senaryoyu izleyen varsa arkadaşlar, o senaryoda biliyorsunuz ki İlhanlıları beleşe yıkmıştık. Neredeyse nereden baksan İlhanlılar bize hiç karşılık vermemişti ve biz toprak toplamıştık bolca. Belki de bunun gibi bir şey olabilir ama hadi bakalım. Şurada bir, e, karakolları var. O karakolu hemen ele geçirelim. Moğol karakolu gibi. Tamam. Daha sonrasında burada pek fazla ilerlemenin açısında değilim ama şuraları şöyle bir almak istiyorum.
Ee, bu arada hayatımda oynadığım en iyi Anadolu Selçuklu serisi olabilir arkadaşlar bu. Çünkü biliyorsunuz zamanında pek Anadolu Selçuklu dört veya beş bölüm yaptım. Ee, devleti kurtardıktan sonra seriyi bitiriyordum. Yalnız bu seferki hedefimiz farklı. Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Gerçekten aşırı zor bir hedef. Bir de biliyorsunuz ki Özbekistan'dan oynamıştım bir de. Abi Özbekistan'dan da çok zor kuruluyor. Oynamanızı isterim. Dene, bence deneyin be. Eğer zor bir şey istiyorsanız kesin olarak Özbekistan'dan devlet, bir sürü devlet formlayabiliyorsunuz. Bakın, bakmanızı öneririm. iki bin yüz elli dört hemen buraları toparlayacağım. Daha sonrasında bunlar da buraya. Ee, sen buraya gidiyorsun kardeşim. Ee, dört bin beş yüz doksan altı sen de buraya. yedi bin yüz doksan da buraya attıktan sonra. Şimdi arkadaşlar burada hedefimiz biraz zorlanabilir. Ya ben biraz tur geçeceğim. Zaten hareket puanımız o zamana kadar gelecektir. Evet, dediğim gibi bakın. Bu mesela bu olay başımıza gelebilir. Ama lakin şu adam, bu adam bize şey yapmıyor. Tepki vermiyor. Büyük ihtimal beleşe toprak yıkıyoruz ne? Allah'ım ne olur o olur. Deşti Kıpçağı beleşe yıkmak. Allah'ım nasip et. Şimdi şurada bir tane başkenti var. Artık başkentine yaklaştığımızın göstergesi bu. Hemen buralardan ilerleyeceğim. dört yüz seksen beş, iki yüz seksen beş de buradan. Ee, şurayı alacağım. sekiz yüz altmış bir. Güzel. Buraları hemen şöyle Kırım taraflarını şöyle toparlayalım da karakolları falan kalmasın. Ee, burada bir karakol var mı? Yok. Eğer bir devlet göçebe ise o devletin e, kalesinin bulunduğu yerler karakoldur arkadaşlar. Unutmayın bunu. Güzel öğütler veriyorum ama T yapalım buradan. Tamam, şu an Deşti Kıpçak teslim olmuş ya. Oğlum sana ne oldu? Ben seni böyle bilmiyordum. Sen koskocaman Deşti Kıpçaksın. İlk bölümlerimizi izleyen varsa bu adamdan korkuyorduk arkadaşlar. Bu adam bize ilişkilerini iyice kötüye as-, asmıştı. Ama şimdi diz çökmüş durumda. Hayırdır bakayım. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında Instagram sayfam var. Instagram'a da gelerek bize sorular sorabilirsiniz. Oradan direkt olarak zaten tüm soruları cevapladığımız için bakabilirsiniz oraya da. Evet, şimdi kardeşim bu adamla bir barış yapmanın zamanı geldi. Şöyle bir Büyük Selçuklu İmparatorluğu dediğim zaman Deşti Kıpçak, Deşti Kıpçak, Şirvan, Şirvan. Deşti Kıpçak'ın olan yerleri alayım. Yani ama büyük ihtimal bu adamla bir daha savaşacağız yani biz. Şöyle bir barış müzakerelerine geldiğim zaman hareket puanımız yetiyor mu tüm toprakları almaya? Yani arkadaşlar yetmiyor. O yüzden şuraları bir daha iade edelim. Kırım tarafında gözüm yok. Bu Deşti Kıpçak ne kadar büyümüş. Bu ne abi, böyle toprak mı olur ya? Evet, şuralara bir topluyorum. Bir de bizim ekonomi zaten yetmeyecektir buradaki asimilasyonları yapmaya. O yüzden bir an önce aslında vasallaştırma alamazdım. Ee, yeni fark ettim, onu alamazdım arkadaşlar maalesef. Şimdi buradaki askerlerimizin hepsini şöyle bir toparlayalım, silelim. Büyük askerlerin hepsini bir yere toparlayacağım. dokuz bin iki yüz on üç, yedi bin beş yüz on altı. Ee, şunları sil. Tamam. Aynı şekilde bunları da siliyorum. Burada işimiz kalmadı. Eğer asker basmak istersek buradan basarız zaten diyerek. Ee, şuralardaki askerlerimi de çekeceğim. Bakü'yü ele geçireceğim zaten bu bölüm. Bakü bizim. Kim demiş Bakü Anadolu'nun Selçuklu'nun değildir diye. Evet, otuz üç bin.
Bence bu kadar askeri bir kısmını silebiliriz. Evet, bir kısmını silelim. altı bin beş yüz on yedi. Bir tane karakol, karakol belirleyeceğim. Neresi olsun karakolumuz? Burası olsun. Güzel. Buraya geç bakalım. Şimdi Anadolu Selçuklu Devleti olarak şuradaki askerlerimizi toparlıyorum. Güzel. Buradaki işimiz bitti. Yavaş yavaş tüm asimilasyonlarımıza başlayabiliriz arkadaşlar. Hemen şunu da çekelim de ne olur ne olmaz. Asker toplamak çok sıkıcı ha. Onay yapacağım. Şuraları hemen asimilasyondan geçiriyorum. Arkadaşlar bu arada bu seri özel bence şu Deşti Kıpçak'ın yıkılmasına özel bir iki yüz üç yüz like gelir diye düşünüyorum. Hadi bakalım beş, altıncı bölümdeyiz diye fazla sesimi çıkarmıyorum bak. Yani o kadar senaryo yapmamıza rağmen yakın zamanda zaten Büyük Selçuklu senaryosu geliyor, haberiniz olsun. <laughs> Kardeşim bu ne? Ba-, bacalar bana savaş açtı. Bacaların bana savaş açması hiç güzel olmadı. Hadi bakalım. Evet, meydan okuma kabul edildi. İlerle bakalım sen şuradan. Allah Allah, bacalar bana savaş açmış hemen. Becalar da ismi, ben baca diyorum. Şöyle askerlerimizi ilerleyeceğim buradan. Orayı da alıyorum. Tamam arkadaşlar, bu adamla da hemen barışımızı yapalım. Bize karşı kafasını kaldırasını kafasını kesiyoruz gördüğünüz üzere. Şimdi kardeşim, şimdi YouTube bunu yanlış anlar. YouTube pardon, yanlış söyledim abicim, özür. Şimdi arkadaşlar hemen asimilasyonlarımı yapıyorum. Anadolu Selçuklu Devleti olarak şekilden de Büyük Selçuklu İmparatoru dediğim zaman yine Deşti Kıpçak'tan bir toprak lazım ama Deşti Kıpçak şu an için şuralar. Aa, Deşti Kıpçak evet burada. Şirvan'dan toprak almamız gerekiyor. Bir Bakü tarafına yönelelim. Aslında şu an paramızı araştırmaya ve teknolojiye yatırabilirim. Evet, teknoloji ve araştırma bizim için iyi olabilir. Askerleri çekiyorum. Gel bakalım kardeşim. Ardabil'e de geç. Daha sonrasında Şirvan. Ah be oğlum, bu nasıl bir isim ya? Adama Şirvan diyorum ya. Burada da toprağım yok değil mi? İyi tamam, yokmuş. Evet şimdi askerlerin bir kısmını şuraya at. Daha sonra şuradan bir savaşı ilan et. Araştırmayı aç. Yatırımları aç. Güzel kardeşim. Şimdi buraları hemen toparlayacağım. Bak şurası boş ya. Bu adam buraya gitmezse ben de Sezer değilim. Hadi bakalım. Lan inşallah gider lan. Ben ne dedim? Orası boş ya. Orayı deneyecek illa. Bizim beyefendi orayı denemesi olmuyor çünkü. Değil mi? Gel bakayım gel. Bir Bakü seferine çıkalım ya. Ertuğrul Gazi'nin dediği gibi bir Moğol seferi var arkadaşlar. Evet, altı bin dört yüz yirmi iki, üç bin seksen beş. Askerlerimize girelim buraya. Evet, daha sonrasında buraya böyle toparlayacağım. Oğlum harika lan. E, bu arada arkadaşlar videonun isimlerinden dolayı bazı arkadaşların kafası karışmış. Biliyorsunuz ben bazı videoların kapaklarına Kuruluş Osman veya Diriliş Ertuğrul'dan resimler koyuyorum. E, kafanızın kaş-, kar-, karışması normal. E, çünkü onlardan biliyorsunuz o zamanlarda yaşadıkları için ben de o zamana göre bir şeyler uydurmak zorundayım. Çünkü boş, size boş video atamam. Maalesef öyle yapmak zorundayım. Evet, yalnız şuradan bir toprak aşırısı geldi. Bu ne olmuş? Burada yirmi bir asker var.
Tamam. Şuraya şöyle git bakalım. Evet, Şirvan için çan vakti arkadaşlar. Çanlar çalıyor. Buraları hemen toparlıyorum. Güzel. Burada da işimiz bitti. Deşti Kıpçak vallahi yıkılmıyor ya. Bu nasıl bir devlettir abi? Adam yıkılmamak üzere yemin etmiş, yemin ediyorum. elli bir bin askeri çek. Bu arada on bin özel yapacağınız editleri arkadaşlar canlı yayında izleyeceğim. Haberiniz olsun. Bana kim savaş açtı lan? Askerleri çekelim. Evet, askerlerimi geri çekiyorum. Ee, ya, lakin benim param niye ekside? Hayır, bir yerden de asker çekmiyorum ya. Tamam, hemen asimilasyonlarımızı yapmak istiyorum ama lakin yapamıyorum. Ah be, bize bir devlet savaş açtı arkadaşlar. Ah, bu kim lan? Harzemşahlar mı? Harzemşahlar devleti. Tamam, şunlarla bir barış yapalım. Bu kabul edeceklerdir. Harzemşahlarla yapmayacağım. İlerle. Şimdi bu şuraya bir gir bakayım. Adama oto atak verdik. Adam oto atakla gitti lan. İyi, iyi, topraklar iyice parçalanmaya başladı. Şu dev oyunda, bu oyunda bu kadar parçalanan şeyleri hiç sevmiyorum ya. Hoi dörtte de var böyle. Adamlar almış başını gidiyor. Nereye gittiklerini de bir sormuyorlar bile. Şuraları şöyle bir toplayacağım. Ee, şuraları da al abi. Tamam, buraları da alıyorum ve bitti. Güzel. Şimdi arkadaşlar, bu da bittiğine göre şöyle bir barışımız var ya. Harzemşahlar gel. Diz çök. Bana savaş ilan eden devlet her zaman en üstte oluyor. Benim savaş ilan ettiğim devlet ise en zaman en aşağıda oluyor abicim. Ee, Bakü tarafını almışız. Talepleri gönder. Evet, bu devlette de işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar, altı bin paramız, e, niye bizim paramız bu kadar düştü ya? Ne var bizim topraklarda? Ne asker var? Asker mi var oğlum? Ay benim görm... Aha, yakaladım. Yakaladım onları, dur. altı bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Aha, para sonunda on beş bin dukata yeniden geldi ya. Şimdi asimilasyonlarımızı yapalım. İsyan çıkmasın. Ee, isyanlar zaten yeltenmişler. Asya tarafında biliyorsunuz ki çok fazla isyanlar var. Beni tilt ediyorlar genelde. Şuraları hemen toparlayacağım. Ee, burada da işimiz bitti. Şurayı da alalım arkadaşlar. Tamam, diplomasiye baktığım anda görüyorsunuz ki yüz on altı binlik bir ekonomisi var Deşti Kıpçak'ın. Benim ise üç yüz binlik bir ekonomim sayesinde artık yavaş yavaş beş milyondan on milyon nüfusa doğru yol alıyorum arkadaşlar. Ve buraya baktığımız anda aşağı taraftaki Uman, Eyüp ve topraklarını göz ardı etmeyin. Onlar zaten kolay iş. Lakin burada Moğol Kanlığı var. Bir videonun başlığının Moğol seferi olması için benim Moğollar, Moğollara savaş açmam gerekiyor. Bu ne lan? Kara Hit-, Hitaylar. O neymiş lan? Ee, burada peki şunların da işi var mı abicim? Şunlara bir bakabilir miyim? Evet, bunları da almamız gerekiyor. Bunlar da bir Moğol. Alanya, Alanya. Alanya burada da var ya. Bunlar çok dağınık. Neyse, ben biraz para basayım.
Şimdi şunların barış yapması lazım. Bakın burada Moğol Kanlığı var ve barış yapmamış durumda. Turumuzu hızlı bir şekilde geçeceğim. Biz de savaş açan devleti de artık onunla biz de gireriz. Lakin bunlar barış yapmıyorlar. Deşti Kıpçak pes etmiyor ya. Oğlum sen Deşti Kıpçaksın artık bittin. Kabullen bunu. Ben de diyorum benim param niye eksi de. Meğersem yatırımları açmışım. Evet, yatırımları kapatalım. otuz dokuz bin, kırk bin dukata ulaşmış durumdayız. Evet, bunu görenler şu an için çıldırmış olabilir. Abi, abi orayı da açık bıraktın. Avrupa şu an sessiz sakin aslında. Diyeceğim de bu ne oğlum? Prusya, aha Prusyalılar gelmiş lan. dört yüz bin. Paramızı hemen basalım şuralara. Teknolojimize de verelim yatırımlara. Yok lan o yatırım pekte. Araştırmaya verelim yatırımlarımızı. Şimdi bu, ooo teknoloji artmıyor lan. Ne oluyor buna? Böyle bir tur basmak istiyorum. Arkadaşlar videomuz on üç dakika olmuş. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yalnız teknoloji puanları gelmiyor bize. Bu benim sinirim bozdu açıkçası. Ve dibimizdeki Deşti Kıpçak yeniden barış yapmış durumda. Ah be. Bak bu sinirim bozdu ya. Tamam, paramız artık şöyle bir artıya çekelim. Evet, beş tane teknoloji puanı. Ordu bakımına vereceğim. Harzemşahlar yeni geldi. Güzel oldu. Şuraya hemen askerlere iyi bakayım. Geç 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 geç. Evet, buraları hemen bir toplayalım. Şöyle bir gel bakalım. Hemen savaşımızı ilan ediyorum. bin iki yüz kırk bir. İlerle. Harzemşahların yaşamaya hakkı yok arkadaşlar. Evet, gel kardeşim buraya. Barış müzakerelerini yapalım. Mis gibi toprak topluyoruz. Yani talepleri gönder. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Serimiz gümbür gümbür ilerliyor. Büyük ihtimal sekizinci bölümde veya yedinci bölümde artık finalimizi yaparız diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.